Liseyi Adana'da okuyor, üniversiteyi dışarıda okuyor. Ve buralara gidip gelmek şimdiki gibi otobüsler şudur budur da yok. Trene biniyor, gidiyor. Düşünün, Anadolu'nun bir toprağına gidiyorsunuz, paranız yok, pulunuz yok. Ee, yabancı memlekete gidiyorsunuz, lise okuyorsunuz, ortaokul okuyorsunuz, daha sonra üniversite okuyorsunuz ve vali oluyorsunuz, ülke yönetiyorsunuz. Yine İhsan Dede kendi geldiği zaman anlatırdı. İşte bunu, o da Kayseri Lisesi mezunu, hiç unutmuyorum. Yazın geldiğinde burada Terzi Çiner, ne Çiner'di? Halil'in babası? Orhan Çiner'in orada terzilik yapıyor. Yine Lütfü abi burada babasının yanında çalışıyor. Şimdi ben hep bunları duyarak, bunlardan bunu dinleyerek okudum. Ve gıptayla da bakardım. Derdim ki yani böyle tırmalıya tırmalıya Anadolu'nun çocuğu işte Anadolu'nun bağrından çıkmış oradan vali olmuş, tırmalayarak okumuş. Şimdiki gibi okullar böyle yanında değil. Hemen gidiveriyor, yanında okula gitmiyor, liseye gitmiyor, üniversiteye gitmiyor. Hep mücadeleyle devam ediyor. Şimdi yine e, o dönemlerde e, bakarım benim gençliğimde işte bir Haydar Özalp, Türkiye Cumhuriyeti'nin Gümrük Tekel Bakanı. Yine bir Doğan Baran, Türkiye Cumhuriyeti'nin Sağlık Bakanı. Yine bir Akın Gönen, Türkiye Cumhuriyeti'nin Devlet Bakanı. Birsel Sönmez, Enerji Bakanı. Şimdi hepsi bunlar borlu. Ve ben bunlara hep gıptayla bakardım, gurur da duyardım. İşin gerçeğini söylüyorum. Onun için tabii ki bunlar e, ön planda olduğu için hepimize gurur verirdi, hepimize mutlu olurduk. Şimdi de benim size tavsiyem birazcık daha bu kadar eğer fırsatlar varsa biraz daha fazla çabalamak lazım diye düşünüyorum. Yine belki çok özelleştiriyorum ama hocamın sorusuna istinaden söylüyorum. Burada velileriniz bilir. Eczacı Rasim Dede var. Eczacı Rasim Dede benim dayım olur. Bakın ben size bir hayat hikayesini anlatayım. Bunu dayım olduğu için anlatmıyorum ama. Bu çok önemli. Bak arkadaşlar, gençler. Şimdi annelerinizin, babalarınızın, velilerinizin, öğretmenlerinizin kıymetini bilin diye anlatıyorum. Eczacı Rasim Dede, önce şunu anlatayım isterseniz. Benim annemin beş tane kız çocuğu önce oluyor. Beş tane kız kardeşi var. Anneannem rahmetli diyor ki bir tane oğlum olsun. Bir tane oğlum çok istiyor oğlunu. Hatta eltisinin oğlunu evlatlık almaya çalışıyor. Ondan sonra dede on yedi yaşına kadar çok zeki birisi. on yedi yaşında lisede e, şeyden atlarken, eskiden böyle şeyler vardı. Kasadan atlarken düşüyor, omurilikte şey felç kalıyor. on yedi yaşında. Aile bütün servetini bunun tedavisi için harcıyor ve aile iflas ediyor. Yani aile de zengin bir aile ama iflas ediyor, bütün her şey gidiyor. on seneye yakın bir ara veriyor benim dayım. on sene ara verdikten sonra ailede de para yok. Ama çok zeki birisi, korkunç zeki. Üniversite imtihanına gireceklere bu orada o dönemde sorarsanız her ailede bir tane benim dayımın muhakkak ders verdiği birisi vardır. Çok zeki olduğu için. O ders verdiği paralarla üniversite imtihanına giriyor, belden aşağısı felç ve Eczacılık Fakültesini kazanıyor. Eczacılık Fakültesini kazandıktan sonra rahmetli anneannem bunu kucağında taşıyarak Ankara'ya gideceksiniz. Karı var, kışı var, yağmuru var, çamuru var. O kadıncağız kucağında taşıyor, arabaya götürüyor, okula gidiyor, okuldan evine getiriyor. Bu şekilde üniversiteyi bitiriyor. Üniversiteyi bitiriyor, eczane açacak, para yok. Neyse, oradan alıyor, buradan kredi kullanıyor falan bir şey diyor. Cenab-ı Allah verim olduktan sonra rahmetli dayım ama o kadar güzel işi vardı ki Cenab-ı Allah ondan sonra vermiş. Bir tane cami yaptırıyor, bir tane okul yaptırıyor ve yaptığı hayrın artık çoğunu bize de söylemeden yapardı, bütünde hayır yapıyor. Cenab-ı Allah ondan sonra veriyor. Şimdi baktığınız zaman Cenab-ı Allah böyle bir iniş, çıkış, iniş gibi şeyler gösteriyor. Bunların hepsi bizim hayatımızda var. Ve ben dayım bana çok baskı yapardı. Yani ben kendimden örnek vereyim. Ben ilkokul üçte gittim eczanesine. Sabah giderdim, eczaneyi açardım. Öğleyin, ondan sonra okula giderdim, okuldan gelirdim, öğleyin yemek getirirdim, ondan sonra okula giderdim. Ben oyun diye bir şey oynamadım. Hep de kızardım dayıma ama o verdiği disiplinle biz bazı şeyler orada gördük. Onu böyle hani rol model diyor ya hocam, hakikaten ben rol model aldım. Onun o disiplini, o çalışkanlığı, o zekası veya onun davranışları ben de her zaman böyle derin bir iz bırakmıştır. Ve onu kendime mesela ben örnek almışım. Onun için şimdi sizlere tavsiyem, şunu söyleyeyim. Bir kere yılmayacaksınız.